Merhabalar. Kedimiz Maya. Kendisi 1 yaşında. Bir Scottish Straight. Yaşını doldurunca bir damat bulduk ve eşleştirdik. Şu an hamile. Karnına bakar mısınız? Bakın bebekler nasıl hareket ediyor. Bakın. Bakın. Bugün hamileliğinin neredeyse 55. gününde Maya'mız. Az bir gün kaldı. Doğum yapacak artık. Ultrasona girdik. 5 yavru olduğu söylendi. Ultrasonda hem bebeklerin kalpleri atıp atmadığını hem de sağlıklı olmadıklarına bakıyoruz. Bir de sayısı öğreniliyor ki evdeyken kedi doğum yaparsa eğer içinde bebeğin kalıp kalmadığını öğrenmek lazım. Bu yüzden. Maya hamileliği yaklaştıkça onu okşadığımızda hemen yanlamasına yere yatıyor. Ve benim karnımı okşayın diyor. Bakın bak şimdi. Bak gördünüz mü? <laughs> Maya kızım. Maya. Sen anne mi olacaksın? Sen anne mi olacaksın? Az mı kaldı doğumuna? Dediğim gibi bugün bak ne güzel duruyor. Bak. Dediğim gibi bugün 55. gününde. Doğumuna çok az bir gün kaldı. Biz de ilk defa doğum tecrübesi yaşayacağız. Maya'nın doğumu başladığı zaman videoyu almayı düşünüyorum. Orada yani daha sonra kedi sahipleri ola ki böyle doğum geçirirlerse, evdeki doğumlarını kendileri yaptırırlarsa tecrübe olsun diye. Çünkü biz daha öncesindeki daha önceden internet yüklenmiş olan doğum videolarını da izleyerek birçok şeyi öğrendik. Muhtemelen bunları uygulayacağız. Güzel bir doğum olacak. Karnını veteriner hocamız var. Balıkesir'de İlgi Vet Nihan Hoca. Karnını ultrasonla Bakarken bir de daha sonrasında çocuk bebekler doğduğunda meme uçlarını daha kolay bulabilsinler diye tıraş ediyorlar. O yüzden karnı ondan dolayı. Bazı insanlar görünce acaba hasta mı falan diyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Meme uçlarını bebekler daha rahat bulabilsinler diye. O yüzden tıraş ediliyor. Hem de ultrasonda gözüksün diye yani. İnşallah son 5 günümüz. Bir bebeğin ölçülerine bakıldığında 31 Mart'ta bir bebeğin ölçülerine bakıldığında 3 Nisan, bir bebeğe göre de 5 Nisan. 5 Nisan'da doğum yapması bekleniyordu. Şu an bu ara doğum zamanı, yani tam ortasındayız. Belki yarın, belki yarın, belki yarından da yakın doğum olacak. Kuyruğa bakar mısınız? Ne kadar mutlu. İnşallah sağlıklı yavrular gelir. Doğum sağlıklı olur. Anne sağlıklı sonlandırır. Bebekleri merak ediyoruz. Renkleri nasıl olur? Gözlerin rengi nasıl olur? Cinsiyetleri nasıl olur? Sağlıkları nasıl olur? Hepsi aynı irilikte mi olur? Genelde bazen bir tanesi kıyıda köşede kaldığı için, iyi beslenemediği için şey oluyor diyorlar. Biraz küçük oluyor diyorlar. İnşallah hepsi sağlıklı doğar. Biz de sağlıklı onları besleriz. Dediğim gibi doğum başladığında doğum videolarını atacağım. Doğum tecrübelerimizi sizle paylaşacağız. Hazırlıklarımızı yaptık. Bakalım neler olacak. Değil mi Maya? Bakalım neler olacak. Değil mi? Anne mi olacaksın sen? Güzel bir anne mi olacaksın? Hı? Güzel bir anne mi olacaksın? Anne mi olacaksın? Evet. Şimdi Maya'nın durumu böyle. Yani çok böyle gezinemiyor. Hemen yoruluyor. Gidiyor bir yerde hemen yatıyor. Genellikle gününü yatarak geçiriyor. Özellikle son 2 haftadır hep uyku halinde. Zaten öyle oluyormuş normalde. Doğum ile ilgili şimdiye kadar bir problemle karşılaşmadık hastalıkla. Ama bir yaşına gelince kadar mesela hiç kusma olmamıştı. Şimdi doğumun bir hafta kala, son bir hafta içinde 2 defa kustu. Kustuğu da böyle yumaktan dolayı değil. Mamayı yedikten kısa bir süre sonra mamayı tamamen, yani böyle taneleri bile belli oluyor. Doğumdan olduğunu tahmin ediyoruz. Yarın bir gene doktorumuza gideceğiz. Bakalım hocamız ne diyecek. Duruma göre şey yaparız. Ne?
Kedi sahiplerine bir şey diyecek misin? Kedilerinizi sevin der misin onlara? Kedi sahiplerine söylemek istediğin bir şey var mı? Yok. Tamam. O zaman bay bay de abilere. Bay bay. Görüşmek üzere. Sorularınız olursa videomun altına yazın. Daha sonraki videolarda paylaşacağım. Görüşmek üzere. Bay.